Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaat kuruyor. O cemaatin namaz için kurulmuş cemaati terk edenler için ne diyor? Ebu'l Kasım'a isyan etmiştir o. Muhammed'e isyan etmiştir. Tevhid için bir araya gelen cemaati terk eden kime isyan etmiştir? Vallahi öyle bir hal almış ki Müslümanlarla nerede karşılaşsak hocam ben hiçbir cemaatle beraber değilim. Herkese eşit mesafedeyim. Bakın bakın. Fıskını, asiliğini, isyanını nasıl güzel gösteriyor. Ya hiçbir cemaate bağlı değilim demek büyük günahtır. Şimdi arkadaşlar bir noktaya dikkat çekeceğim. Biraz konumuzun dışına çıkacağız ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ne diyordu? Salatu racul fi cemaatin tezidu ala salati fi beyti ve salati fi suqihi bid'an ve işrine dereceten. Kişinin evinde kıldığı namaz veya çarşıda kıldığı namazdan ziyade mescitte kıldığı namaz yirmi küsur derece yüksek diyordu. Şimdi biz gördük. Ne dedik? Cemaatle namaz hususunda, cemaatle namaz hususunda alimler ihtilaf etmişler. Hadis dersinde size anlattım. Riyazu Salihin şerhinde bunu size anlattım ben. Resulullah alimler demişler ki Ata İbni Ebi Revah, Rebah, tabi'in alimlerinden, Süfyan el-Sevri, Hasan el-Basri, Evza'i, dört mezhep imamlarından Ahmed bin Hanbel, bir görüşe göre Müzeni'nin bildirdiğine göre İmam Şafii, cemaatle namaz kılmak farzdır. İhtilaf nerede çıkmış? Bunlar arasında cemaati terk eden namazı kabul olur mu olmaz mı? Kimiler demiş cemaati, cemaatle namazı terk edenin namazı kabul olmaz. Kimiler demiş cemaatle namazı terk edenin namazı kabul olur ama günahkar olur. Yani tek başına namaz kıldı. Bu namaz kabuldür ama cemaatle namazı terk ettiği için bu kişi günahkardır demişler. Mesela ne delil getirmişlerdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılacaktı. İyi dikkat edin. Meseleyi bambaşka yere getireceğim. Meseleyi bambaşka yere getireceğim. Namaz konusuna dikkat kesilmeyin. Ben meseleyi başka bir yere getireceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaat için, namaz kılmak için cemaat kurdu. Birisi çıktı gitti. Var olan bir cemaat var burada. Namaz kılmak için kurulmuş bir cemaat. Bu cemaati terk etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu'l Kasım'a yani Muhammed'e Muhammed'e asi oldu dedi. Var olan cemaati terk etmekle o kişi Muhammed'e asi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben şurada bir cemaat kursam, başına da bir imam tayin etsem, Başına da bir imam tayin etsem, arkasından cemaatle namaz kılmalarını emretsem, onlar cemaatle namaz kılarken ben de gitsem, cemaate katılmayanların evlerini başlarına yıksam ya da evlerini odun toplasam evlerinde, onlar evlerinin içindeyken ben onları yaksam dedi. Bu veya buna benzer minvalde birçok hadis var. Sözü nereye getireceğim? Namaz için cemaat olmak bu kadar önemliyse, tevhidi ikame etmek için cemaat olmak daha önemli değil mi? Şirki yok etmek için cemaat olmak daha önemli değil mi? Haramları yok etmek için cemaat olmak daha önemli değil mi? Emri bil maruf için cemaat olmak daha önemli değil mi? Nehyanil münker için cemaat olmak daha önemli değil mi? Allah subhanehu ve teala buyuruyor. Kuntum hayra ümmetin yed'ûne ilel hayr ve ye'murune bil maruf ve yenhevne anil münker. Bu ayet değildi. Aynı bu lafızlarda bir ayet. İçinizden hayra davet eden, iyiliği emreden, kötülükten nehyeden bir cemaat olsun. Allah subhanehu ve teala iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek için bir cemaatin oluşturulmasını vacip kılmıştır. Bu cemaatten yüz çevirmeyi hükmünü siz düşünün arkadaşlar. Geçenlerde WhatsApp'ta gördüm. Ee, bir arkadaş İzmir'de yaşıyor mesela. Beni bütün cemaatlerden uzak tutan Allah'a hamdolsun diyor. Ya böyle bir hamd olur mu? Yani içki içmeyi bana güzel gösteren Allah'a hamdolsun der gibi bir hamd bu. Zina etme ya bu böyle bir şey arkadaşlar. Cemaat terk edilmez. Müslümanlar cemaat olmak zorundadır. Müslümanlar cemaatle hareket etmek zorundadır. Cemaat olmak vaciptir. Bunu terk etmek günahtır arkadaşlar. Bunu terk etmek haramdır. Cemaati terk eden her Müslüman, Müslüman mutlaka ama mutlaka haramın içindedir. Bunu bilin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaat kuruyor. O cemaatin namaz için kurulmuş cemaati terk edenler için ne diyor? Ebu'l Kasım'a isyan etmiştir o. Muhammed'e isyan etmiştir. Tevhid için bir araya gelen cemaati terk eden kime isyan etmiştir? Şirki yok etmek için bir araya gelen cemaati terk eden kime isyan etmiştir? Emri bil maruf nehy anil münker için bir araya gelen cemaati terk eden kime isyan etmiştir? Bir bunu düşünsün arkadaşlar, bir bunu düşünün. Vallahi öyle bir hal almış ki Müslümanlarla nerede karşılaşsak, hocam ben hiçbir cemaatle beraber değilim. Herkese eşit mesafedeyim. Bakın bakın. Herkese eşit mesafedeyim. Fıskını, asiliğini, isyanını nasıl güzel gösteriyor. Herkese eşit mesafedeyim. Her tarafa gidiyorum. Hiçbir cemaate bağlı değilim. Ya hiçbir cemaate bağlı değilim demek büyük günahtır. Hiçbir cemaate bağlı olmamak büyük günahtır. Bir cemaatle hareket etmemek büyük günahtır. Bir cemaatten yüz çevirmek büyük günahtır. Cemaati terk etmek büyük günahtır. Ve insanlar bu büyük günahı gayet normal bir şeymiş gibi ben hiçbir cemaate bağlı, hiç kimseye gitmiyorum. Ben bir cemaate bağlı değilim. Her Müslümanın bir cemaate bağlı olması vaciptir.
Bana ama hocam hangi cemaate gideceğiz? Bana delil getireceksiniz, delil. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا emirdir. Emirin içerisinde onlarca emir var. وَاَعْتَصِمُوا cemaat vavı var. Hep beraber Allah'ın ipine sarılın. Cemi'a hep birden diyor. Cemaat olmanın vücubiyetine delalet eder. Kim cemaati terk ederse büyük günahkar olur. Allah subhanahu ve teala وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Allah subhanahu ve teala iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek için bir cemaat olunmasını emretmiş. Haydi şimdi siz bana tek başınıza cemaat olmadan e, kafanıza göre takılmanın şer'i olarak hükmünü bir anlatın bakalım. Bana mazeret getirmeyin. Hocam hangi cemaate tabi olalım? Hakka en yakın kimi görüyorsa git ona tabi ol. Ama hocam cemaatler bugün şöyle diyor, yarın böyle diyor, seni ilgilendirmez. Hakka en yakın gördüğün, hak ehli gördüğün, sünnet ehli gördüğün, davet ehli gördüğün, tevhid ehli gördüğün, sahih menheç üzere gördüğün bir cemaate tabi olmakla mükellefsin. Böyle bir cemaat yoksa böyle bir cemaat oluşturmakla mükellefsin. Sen bunu oluşturmakla mükellefsin. Ama hocam Müslümanların hepsi ayrı ayrı cemaat olmuş. Şer'i hükmü bu iptal etmez. Vücubiyeti bu iptal etmez. Cemaat olmak farzdır. Cemaat olmak farzdır arkadaşlar. Peki hocam tüm cemaatlerin bir cemaat olması gerekiyor mu? Gerekmiyor. Böyle bir gereklilik yok. Evet, en güzeli o budur. En mükemmeli budur ama Darül Harp gibi bir yerde böyle bir gereklilik mümkün değil arkadaşlar. Tarih boyunca olmamış, bundan sonra da olmayacak. Tek bir cemaat ancak İslam hilafeti altında olur. İslam bayrağı altında olur. İslam gücünün altında olur. Halifenin gücünün altında olur. Şimdi hiç kimsenin hiç kimseye gücü yetmiyor ki. Adam keyfine göre cemaatten ayrılıyor. Bir şey diyemiyorsun ki. Bir şey diyemiyorsun adama. Adam keyfine göre cemaate gelmiyor. Adam keyfine göre içtihatta bulunuyor. Adam keyfine göre hareket ediyor ve sen hiçbir şey diyemiyorsun. Hiçbir cezai müeyyide uygulama imkanın yok. Bundan dolayı yapmamız gereken şudur. Madem Müslümanlar tek bir cemaat olamıyor, madem Müslümanlar cemaat olamıyor, tefrika ehli de olmayabilir. Tefrika ehli olmak zorunda değil. Hiçbir cemaate buğz etmeyeceksiniz. Müslüman hiçbir cemaate buğz etmeyeceksiniz. Müslüman olan hiçbir cemaatin aleyhinde hareket etmeyeceksiniz. Müslüman olan hiçbir cemaatin e, fiillerini dilinize dolamayacaksınız. O öyle yapıyor, bu böyle yapıyor diye. Elinizden geliyorsa bütün Müslümanlara yardımda bulunacaksınız. Cemaatçi olmak, ondan da bahsedeyim biraz. Cemaatçi olmak, fırkacı olmak demek değildir.
Cemaatçi olmak demek, fırkacı olmak demek değildir. Cemaatçi olmak demek bir cemaate bağlısın, o cemaatin hedefleri doğrultusunda çalışıyorsun, gücünle kuvvetinle o cemaate güç veriyorsun. Maddiyatını o cemaate güç veriyorsun ve o cemaatin belirlediği program dahilinde çalışıyorsun demek. Şurada bir cemaatin ihtiyacı var. Biz onu gidermekle mükellef miyiz? Evet. Her gördüğümüz Müslümanın ihtiyacını gücümüz miktarınca gidermekle mükellefiz. Siz benim bir günden bir güne bir ihtiyaç hasıl olduğu zaman hangi cemaatten dediğimi duydunuz mu? Bak ben bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. Burada birçok kişi, şu an beni dinleyen birçok kişiyle benim çok sıkı ilişkim var. Bir günden bir güne bir ihtiyaç hasıl olduğu zaman kitap ihtiyacı olabilir, para ihtiyacı olabilir, ev ihtiyacı olabilir, yol göstermek ihtiyacı olabilir, nasihat ihtiyacı olabilir. Envai çeşit ihtiyaçlar var. Bizim bir günden bir güne ya bu ihtiyaç sahibi hangi cemaatten? Menheci ne? Ve hayır, Müslüman olması yeterli. Hatta mazlumsa Müslüman olmasına bile gerek yok. Gerekirse o mazluma da yardım etmemiz gerekir. Ha, o halde bir, cemaat olacağız. Haydi cemaate diyeceğiz. Haydi cemaate. Bir. İki, herkes cemaat olacak. Herkes bir cemaate tabi olacak. Bulunduğu memleketinde öyle bir cemaat yoksa o cemaat oluşturacak. Ya başka memleketteki bir cemaate tabi olacak ya da o cemaat oluşturacak. Bu herkese vaciptir. Bundan hiç kimse yüz çevirmez, çeviremez, çevirmemelidir. Bu bir. İki, birden çok cemaat varsa bu seni ilgilendirmez. Sen hakka en yakın olan, sünnete en yakın olan, tevhide en yakın olan cemaate tabi olmak zorundasın. Üç, cemaatçilik demek fırkacılık demek değildir. Cemaatçilik demek tefrika ehli olmak değildir. Sen bu cemaattensin diye, bakın arkadaşlar, sevgini cemaatin bağlıyorsa, buğzunu cemaatin bağlıyorsa, hakkı cemaate göre ayarlıyorsan, batılı cemaate göre ayarlıyorsan sen cemaatçi değil, sen fırkacısın. Sen ümmetçi değil, sen fırkacısın. Cemaatinden olanları seviyor, cemaatinden olmayanlara buğz ediyorsan, hak cemaatinden olanların yanındaysa, cemaatinden olan ihtiyaç sahiplerini gözetiyor, cemaatinden olmayan ihtiyaç sahiplerini gözetmiyorsan sen batıl ehlisin. Bunu böyle bil. Bunu böyle bil. Sen cemaatçi değilsin, sen ümmetçi değilsin, sen tefrika ehlisin. Sen Allah'ın yasakladığı fırkalaşanlardansın. Hani Allah subhanehu ve teala ve la teferraku, fırkalara ayrılmayın diyor ya, işte Allah'ın yasakladığı budur. Sen fırkacısın. Sen fırkaya tabi olmuşsun. Yok. Bunu böyle yapmayacaksın. Sen hangi cemaate tabi olursan ol, sevgin Allah'ın ölçüsüne göre olacak. Buğzun Allah'ın ölçüsüne göre olacak.
Vermen veya nehyetmen Allah'ın ölçüsüne göre olacak. Neydi hadis? Men ahabbe men ahabbe lillahi ve ebgada lillahi ve mena'a lillahi ve a'ta lillahi fakat istekmelel iman. Kim Allah için severse, Allah için buğz ederse, Allah için verirse, Allah için alırsa, men ederse o imanını kamil eylemiştir. İmanını kemale erdirmiştir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ölçüm bu olacak. Sevgi de ölçüm bellidir. Allah'ın sevdiklerini seveni seveceğiz. Bizim cemaatimizden olsa da seveceğiz, bizim cemaatimizden olmasa da seveceğiz. Allah'ın buğz ettiğine biz de buğz edeceğiz. Allah'ın buğz ettiklerine biz de buğz edeceğiz. Bizim cemaatte olsa da buğz edeceğiz, olmasa da buğz edeceğiz. Başka cemaatte olsa da buğz edeceğiz, olmasa da buğz edeceğiz. İhtiyaç sahibi mi? Kim ihtiyaç sahibi ise, imkanımız varsa, yok bizim cemaatten, yok başka cemaatten, böyle bir şey yok. Hangi hocayı dinleyelim? Hak ehli gördüm, bütün hocayı dinle. Kimi dinlersen dinle. Yani ben batıl ehlini bile dinliyorum, bana bakmayın da siz, <laughs> tamam mı? Yani kimi dinlersen dinle. Senin hayatta ölçün cemaat olmayacak. Cemaate bağlı olacaksın. Cemaatin emirlerini yerine getireceksin. Cemaatin menhecine göre hareket edeceksin. Cemaatin programına harfiyen uyacaksın. Ama senin sevgin, buğzun, doğrun, yanlışın, hak, batıl bunlar cemaate göre olmayacak. Bunlar vahye göre olacak. Bu da size benden bir nasihat olsun. Cemaatsiz olmaz arkadaşlar. Bakın, cemaatten uzak kalan insanların ayağı hep kaymıştır. Cemaatsel çalışmadan uzak kalan insanların ayağı hep kaymıştır. Allah muhafaza, ayağınız kayar. Ne zaman, niçin, nasıl kaydığını bile bilemezsiniz. Emin olun o kadar çok örneği vardır ki ayağınız kayar. Ne zaman, ne kadar, niçin, ne gün, nasıl kaydı inanın farkında bile olmazsınız. Cemaatle beraber olmanın faydasına dair çok şey söyleyebiliriz. Çok şey söyleyebiliriz ama benim burada söylemek istediğim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz cemaatine gelmeyene evlerini başına yıkayım, evlerini yakayım dediyse tevhid cemaatine gelmeyen, şirki yok etmek cemaatine gelmeyen, emri bil maruf nehyanil münker cemaatine gelmeyen hal nice olabilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için cemaat kurmuştur. O cemaati, namaz cemaatini terk edene Muhammed'e isyan etmiştir diyor. Tevhid için kurulan cemaati terk eden, şirki yok etmek için kurulan cemaati terk eden, Allah muhafaza, benim size bir abi, bir hoca, bir dost, bir sevdiğiniz olarak size kendi memleketinizde veya başka memlekette mutlaka ama mutlaka bir cemaate tabi olun, bir cemaate bağlılıkta bulunun diye nasihat ediyorum. Haydi cemaate diye böyle de bu sloganımız olsun. Haydi cemaate diyelim. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.